Özbekistan'da yeşil enerji alanındaki büyük projeler hayata geçiriliyor. Sadece son bir yıl içinde Namangan ilinde bölgenin yıllık toplam enerji tüketiminin yaklaşık %60'ına eşdeğer yenilenebilir enerji üretim kapasitesi oluşturuldu. Bu, Narın Nehri kıyısında konumlanan Narın Kaskadı Hidroelektrik Santrallerinin ilk aşamasıdır. Projenin maliyeti 428 milyon dolar aşarken kapasitesi 228 megawattı buluyor. Cumhuriyette ilk kez bu yeni enerji tesisinde yatay kapsül tipi hidrojeneratörler kullanıldı. Bu ekipmanlar düşük su seviyesi koşullarında dahi yüksek verimlilik sağlayabiliyor. Proje 450 binden fazla haneye yeşil enerji sağlayabilecek kapasitededir. Ayrıca ülkede yılda yaklaşık 290 milyon metreküp doğal gaz tasarrufu yapılmasına olanak tanıyacaktır.
Bunda suv to'shish inshooti, suv
Proje belirlenen sürede hayata geçirildi. Bu süre zarfında su alma ve su tahliye yapıları ile birlikte giriş ve çıkış kanalları inşa edildi. Çalışmalar onaylanmış plana göre yürütüldü. İnşaat ve montaj işlerinde 1200'e aşkın uzman görev aldı. İkinci ve üçüncü HES'lerde de inşaat ve montaj çalışmaları paralel olarak devam etmektedir.
Ikkinchi GESimiz va uchinchi GESlarimizda qurilish montajlari davom ettirilmoqda.